Şimdi bir haber var sırada. Aslında pandeminin ilk döneminde görmeye çok alışkın olduğumuz bir haber. Koronavirüs hastaları tedavi olup taburcu olurken alkışlanıyordu. Ama 10 ay oldu, bu 11 ay oldu hatta ülkemizdeki pandemi başlayalı. Çok bu haberleri yaptık ama bu biraz farklı. Bu haberde az sonra izleyeceksiniz. Öyle içten bir teşekkür var ki gerçekten izleyince sizler de duygulanacaksınız. Recep Hoca emekli öğretmen, 67 yaşında, 18 gündür hastanede tedavi görüyordu. Ve gördüğü tedavi kapsamında zaman zaman zor anlar yaşasa da hastalığı atlattı. Bugün doğum gününde hastaneden taburcu oldu. O anlar duygulandırıcıydı. Tüm personellere 18 gün boyunca, ki burada sağlık çalışanlarının önemi ortaya çıkıyor. Birazdan izleyeceksiniz. Ben de bu yüzden daha uzun bir süre verdim bu habere. Uzun süreli bir haber ve gerçekten her izleyeceğiniz dakikada sağlık çalışanlarının önemi, sağlık çalışanlarının üzerinizdeki katkısını görmüş olacaksınız. Tüm kendisine 18 gün boyunca yardımcı olan, hastalığı atlatmasına yardımcı olan personelleri, temizlikçisinden hemşiresine, doktoruna tek tek saydı. Kağıda not etmiş. Çıktıktan sonra tek tek bu isimleri saydı. Ardından da doktoruna özel teşekkür etti. Hani sağlık çalışanlarına bu cefakarca çalışmaları, aylardır uzun tempoda kimi zaman evlerinden, çocuklarından uzak kalarak çalışmaları sonucunda nasıl teşekkür edebiliriz? Onların gönlünü nasıl hoş edebiliriz? İşte emekli Recep öğretmen bu sorunun cevabını verdi. Bu olayı nasıl teşekkür edebileceğimizi, minnetimizi nasıl gösterebileceğimizi biz de haberleştirdik.
18 gün tedavi gördüğü koronavirüs servisinden taburcu olurken belki de sağlık çalışanlarına en içten teşekkür etti. İsimleri tek tek sayarken duygularına güçlükle hakim oldu.
Fatih Bostancı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yeni yaşamı ben onlara borçluyum. Dilek Demir Kılıç, sorumlu hemşiremiz Gülçin Karasmanoğlu, aynı zamanda hemşerimmiş yani. Ayrıca bu Covid-19 servisinde hemşirelik yapan Hacer Pazar Özyurt, Buket Kuş, Pınar Topuz, Büşra Yüksel, Hasret Tunç, Ayşenur Yıldırım ve Ebru Özkan hemşirelere, personellerden Sebile Demir, İbrahim Emirtaş ve Filiz Kılıçkaya çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
67 yaşındaki emekli öğretmen Recep Usta doğum gününde virüsü yenerek hastaneden taburcu oldu. En zor anında yanında olan sağlık çalışanları doğum gününde unutmadı. Emekli öğretmen Usta'nın tedavi sürecini yöneten uzman doktor Fatih Bostancı bir hastasını daha sağlığına kavuşturmanın mutluluğunu yaşarken vatandaşları da uyardı. Ailesel bulaşının önüne geçilmesi gerektiğini söyledi.
Ailesel bulaş maalesef çok fazla. Bizim en önemli dikkatli almamız gereken nokta burası diye düşünüyorum. İş yerlerinde, çalışma ortamlarında bir nebze bu kurallara uyguluyoruz ama evimizde hastalıklı olan kişiler dahi olsa toplu yaşam alanları, ilişkilerimizdeki bu kurallara uymamazlık bu hastalığın aile içi bulaşında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ki bize son dönemde gelen hastaların çoğu aile vakaları. Bu konuda biraz daha halkımızın dikkatini çekmek istiyorum. Özellikle aşıya evlerimizde bulunan yaşlıların aşılanmasından sonra ben biraz daha bu gevşemenin fazla olduğunu görüyorum. Aşı ilk dozdan sonra asla bizleri korumayacaktır. Korumaz, büyüklerimizi de korumaz. Onun için bizler yine tedbirlerimizde özellikle maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymamız gerekmekte. Buna dikkat çekmek istiyorum. Aşılar birinci dozdan sonra belirli bir derece korur. Esas ikinci aşılar yapıldıktan sonra koruma özelliği artar. Ancak şunu da bilmek lazım. Aşılar hastalığın sadece hafif geçmesine belki yaşlarda sebep olacak ama %100 koruyucu veya bulaştırıcılık özelliği sağlayan nesneler değil, tedavi yöntemleri değil.